Şimdi hepsinin alnı aç, ak, başı dik. E, hepsi ülkesine bağlı, hepsi devletini seviyor. Hepsinin Türk bayraklı çeşitli yerlerde fotoğrafları var. Ve son noktada çoluğumuz, çocuğumuz, itibarımız söz konusu diyor.
Ya kusura bakmasınlar da gerçekten baştan beri söylüyorum. Burada en mağdur çocuklar.
Evet.
Siz bu işin havasında ve süsündeyken bu konular patlamadan önce kimse çocuklarını düşünmüyordu. Çocuklarınızın sizin bu görgüsüz paylaşımlarından nasıl rahatsız olduğunu konuşmuyordu. Ayrıca devlet yayınladı MASAK'ın raporunu. Biz sizi veya magazin programları sizi gözaltına aldırmadı veya sizin hakkınızda bir soruşturma başlatmadı.
Evet.
Devlet başlattı. Sizin bu söylediğiniz konuların hepsinin muhatabı devlettir. Lütfen devlete saygısızlık yapmayın.
Sevda,
Anladınız mı? Bak şunu söyleyeyim. Ben tanımıyorum bunların hiçbirini. Eğer bundan sonraki hayatınızı daha sağlıklı yaşamak istiyorsanız önce devletinize saygı duyun. Ama siz bu olaylar patlamadan önce hak getire, devlet, bayrak, din, İslam aşikare diye bir söz var. Hiçbirini takmadınız. Çok güzel kullandınız. Şey yani milli değerlerimizi. Şimdi bizi konuşmayın. Abi git devlet yayınladı o masa. Git sıkıyorsa devlete söyle.
Sevdacığım zaten onların tepkisi bakma sen zaten devlet diye parmak sallayamıyorlar, MASAK diye parmak
sorun o.
Heh.
sallayamıyorlar. Ne yapalım? Dur biz bir basına saldıralım, takipçilere saldıralım,
En kolay yere.
Layalım.
kimlere girelim?
Ha biz bir saniye, ben sustuğum zaman, ikinci sayfa sustuğu zaman, öbürü yayınlamadığı zaman, çünkü Google'a yazdığın zaman atıyorum Ece Ronay, Banu Parlak yazdığı zaman onların hepsi yok olacak.
Tabii.
Kardeşim bakın.
Basın konuşmayınca MASAK incelemeyi bırakacak.
A, tabii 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 hani aynı Dilanların avukatı gibi hakim bey sevenleri ayırmayalım, bak elimi öptü o öptü, yıkamadan gittim o da öptü, aşk var hakim,
Tabii tabii. Masak. Evet.
Namaz kılıyor.
tabii aşka saygımız var, beraat yaz kızım diyecek.
Tabii tabii. Tabii masa, masanın bütün işi gücü bitti.
Ya siz kafayı mı yediniz ya? Bak
İkinci sayfayı ve sosyal medyayı izliyor.
aynen Sevda Türküsev ne dedi ona bakıyor MASAK.
Susarsak onlar da onu bak.
Ha şöyle bizim söylediğimize nasıl bakar? Mesela ben buradan İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya çok teşekkür ediyorum. Biz bu programda, magazin programı dediğiniz bu programda teşhircilik ve müstehcenliğin bir ahlak masası devreye girmesi gerekir dedik ve şu anda bütün müstehcen ve teşhirci görüntü verenler hakkında işlem başlatılacak. Devlet evet bunu dikkate alır ama devlet benim lafımla git Ece Ronay'ı, Banu Parlak'ı,
Hayır, öyle bir şey değil.
Olacak iş mi?
Dilan'ı al demez.
Öyle o zaman bakarsanız şu programın tarihinde konuştuğumuz,
Olacak iş mi?
Herkes içeride.
evet eleştirdiğimiz herkes içeride ama biraz evvel dediniz ya, devlete, masa,
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
inceleme yapan emniyet birimlerine, organize suçlara E, amiyane tabirle sıkıysa onlara böyle höt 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 yapın.
Ha, bir laf söyleyin sen. Ben...
Onlara söyleyemezsiniz. Söyleyebilecek en kolay şey sosyal medyada iki tane üç tane ki çığ gibi büyüyor eleştiri yapanlar, bizler, sizlere soru soran, işinize gelmeyen soruları soran gazeteciler, haberciler.
Evet.
Siz şu an onunla kapışıyorsunuz.
Ne dedim? Rahatsızlar. Bak ben çok ciddiyim.
Evet.
Hepinizin insanız. Herkesin bir travmatik geçmişinde bir travma vardır.
Tabii.
En sağlıklı insan bile travma yaşamıştır. Ama sizin travmatik geçmişinize baktığımızda yaşadığınız olaylara bu ne ya? Kurşunlanmalar onlar, birbirine tükür, öbürü devletime. Devlet, devlet, devlet gözaltına alıyorsunuz. Magazin, magazin, haber, haber, haber. Ya iş şeye gelene kadar, asayiş şubeye gelene kadar devlet, devlet, devlet.
Tabii.
Asayiş şubeye giriyorsunuz. Magazin programı ikinci sayfa, Sevda, Ayşe, Fatma. Ya Allah aşkına bu milletin aklıyla dalga geçmeyin. Ama o bak salladığınız parmak var ya, gerçekten bak devlet aklıyla dalga geçmek. Devlet sizi mi takacak? Ne dedim ben Vatan Caddesi'nde gösterdiler ya
E,
Evet.
Dilan Polat'ın.
Barko'da.
Devlet dedi ki bak en büyük şovu ben yaparım demedi mi?
Evet evet. En büyük
Al sana story.
Al sana story, al sana hikaye dedi.
story'yi ben atarım.
Siz bunu bile hala şu var ya kafanıza sokamadınız.
Bunlar ne yapıyor biliyor musun? Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla.
Gelinim sen dinle ya.
Ha.
Devlet bak hepimizin.
Sen anla dediği yer yalnız ona öyle bir anlatır ki.
Tabii.
Aynen.
<laughs>
Adamlar, adamlar o kadar ünlü oldular. Devlet dedi ki bak ben bu arabaları da orada dev ekranda bunu da gösteriyorum. Bak ben devletim diyor. Devlet her zaman on sekiz yaşındadır.
Evet.
Devlet her zaman on sekiz yaşındadır. <laughs> Bak benim siyasi görüşüm bellidir. Başımda hangi siyasi görüş olursa olsun ben devletime laf söyletmem. O benim devletimin gücüdür. Devletçi olmak böyle bir şeydir. Siyasi görüş yarın öyledir, böyledir. Ama insan ne olursa olsun hem dışarıya karşı hem içeriye karşı. Sen benim devletimin aklıyla dalga mı geçiyorsun? Bu, bu, bu benim üç tane çocuğum var. E düşünseydin çocuklarını. Bak hepimizin çocuğu var. Ben çocuklarımı paylaşmıyorum bile ya. Sosyal medyada ben resimlerini bile paylaşmıyorum. Siz her şeyinizi çocuğunun neredeyse var ya kirli bezini de e, rant haline getireceksiniz de.
Aa, sen bilmiyor, sen bilmiyor musun? Bez bırakma partisi var.
Biliyorum ha, ama kirlisini Allah'tan o paketten çıkarıp hani ben böyle aa bugün de sarı yaptı çocuk.
<laughs> Yeni yeni
Ay!
Bugün de... Ya bak yemin ediyorum yaparlar bak
yeni bir şey bulmuşlar.
Yaparlar.
yaparlar. Geçen bir tane karakter var ya, yani gerçekten acınası bir şey.
E
A V M'de yok e, tuvalet beklerken altına yapmış, onu paylaş. Bak yaparlar diyorum, bu iş var ya Tuvalette bile yaparlar, yaparlar. O yüzden şu olayların yaşanması ülkemin geleceği ve yeni nesil için çok güzel bir e, nasihat niteliğinde olaylar.
Tabii.
Olayın kendisi kötü olabilir ama şimdi bunların ben anlamıyorum. Ticaret tabii mali müşavireye teslim oluyorlar. Muhasebeciye teslim oluyorlar.
Hmm.
Ama bir de gördüğüm kadarıyla bunlara akıl veren birilerine de teslim olmuşlar.
Bak sana söyleyeyim mi?
Evet, evet.
Bu.
Hatta şöyle diyeyim.
Evet.
Ama e, yanlış bir akıl.
Sanki bu süreçte bu süreçte onları sanki birileri yönlendiriyor.
Evet. Evet. Bir.
Sanki bir WhatsApp grupları var.
Aynen.
Bugün hepimiz ağlıyoruz.
Evet.
<laughs> Bugün
Bugün
Bugün hepimiz
hepimiz basına
kızıyoruz.
gülüyoruz.
saldırıyoruz.
Bugün hepimiz basına saldırıyoruz.
Evet, bir sonraki adım nedir bilmiyoruz ama ortak ortak geliyor.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. E siz bunları yaparken her şey güzeldi. Tamam mı? İş asayiş şubeye geldiği zaman programlar. Kardeşim biz sizi demiyoruz ki suçlusunuz. Ama ortada da görünenleri söylüyoruz.
E, Sevda, şöyle komik bir şey oluyor, bir de çok sıkı izlediğimiz için bunu yakalıyoruz. Şimdi e, bir süreliğine biz tükaka olmuştuk.
Evet.
E, olayları çok güzel ve yakından takip eden Murat Ağırel'le Emrullah Erdinç onların baş tacıydı.
Evet. Tabii söylüyordu.
Doğruları söyleyen, yıllardan beri meğerse onları takip ediyorlarmış. Bir dişimi söker atarım eğer takip ediyorsanız.
<laughs> Sormayın.
Neyse, o ayrı bir şey.
Sayenizde öğrendik biz.
Sonra evet sonra Emrullah Erdinç ve Murat Ağırel de dosyaların ileriki şeylerine ulaşıp da inanılmaz sorularla onların karşısına çıkınca siz kim oluyorsunuz, siz kimsiniz demeye başladı.
<laughs> Günce. Ya.
Ama hep öyle.
Ne oldu düne kadar? Düne kadar onların en büyük takipçileriydi.
Evet. Ama işte bunlar, bak bir şey söyleyeyim mi?
İşine geleni,
Heh.
Ev, karısına ev aldı haberini yap.
işine gelmeyeni de
Evet.
Gülşen'cim, Mügecim.
tabii.
Tabii.
Karısına işte araba aldı haberi. Uçak alınca da bir dakika bu paranın kaynağı nereden diye sormalar
Helikopterle dolar. Ha. Bir dakika.
Sen kimsin?
başlayınca tük kaka.
Zaten olay nereden çıkıyor biliyor musunuz? Hani bazen insan psikolojisinde de vardır değerli izleyiciler. Hani sana böyle hiçbir şey yapmazsın, bardağı taşıran son bir damla vardır. Aa niye sinirleniyorsun derler.
Tabii.
Oysa ki seninki
Bravo sana.
Evet.
yıllardır bir birikmişindir.
Bravo. Bravo sana.
Tamam mı?
Evet, evet.
Sabretmişindir. Son çok basit bir olaydır. Çok basit.
Tabii.
Çok büyüklerine sabretmişindir. Bunların olayı böyle. Biz yıllardır bunlar üstüne dediler ki aa bunu yaptık bir şey olmadı. Aa hadi biraz daha üstünü yapalım bir şey olmadı.
Tabii.
Bundan örnek aldı, öbürü olmadı. Aa bu kız görgüsüzce altınlarınla ortaya çıktı. Öbürü dedi ki aa ben şunu ortaya, sonra bardağı taşıran geldi şurada bir fincan. Abi biz bu ülkede bir fincan kahvenin hatırına nelere susuyoruz?
Uyduruktan bir şey.
Ama bir fincan kahvenin yani gücü adına <laughs> olay patladı ama konu bir fincan kahve değil.
Şimdi, değil.
Kahve değil değil.
Ee, avukatı da bak yirmi bir Eylül'de bizim programımızda bu.
Aynen.
Evet al.
Şimdi avukatı da diyor ki altın tozlu kahve içmenin ne gibi bir cezası olur? Ya mesele altın tozlu kahve değil ki.
E, Nusret'e gidersiniz, orada da içersiniz. Orada hamburgeri yiyorlar. Orada herkes tutuklanıyor mu, dışarıya mı çıkarılıyor?
Hayatım bir İnternette
Mesele bu değil.
Mesele değil.
kırk lira benim erkek kardeşim almış. Benim annem çok Osmanlı kadınıdır. Yazlıkta annemi çağırdı. Annemin de ne bu dedi? Anne dedi Dilan Polat'la Engin Polat paylaşayım mı dedi. Seni de alsınlar.
Ha.
Annem böyle ama bak. Vallahi geçmişimiz belli.
Ha.
Kalan miras belli. İstedikleri gibi araştırsınlar.
Yok, size evet evet.
Kendine güven bu. Hayır, şimdi konu
Diyeceksiniz ki alnım ak başım dik.
Çok doğru.
yani belli.
Laf bu.
Ha şu var, vergi muhalefet kanunu. <coughs> Devletin en çok sevdiği şey trafik cezasıdır. Devletin en çok sevdiği şey biraz vergi borcunu geciktirsin, daha fazla alsın. Bu bütün devlet, bu gelir kaynağıdır devletin. Ama abi rakamlar beş yüz milyon, bir milyar.
Çok büyük, çok büyük.
Bu artık neye giriyor biliyor musun? Şimdi kara para dendiğinde zannediyorlar ki kara para sadece bir para geldi sen onu akladın. Kadın ticareti, uyuşturucu ticareti, gayrimeşru, kaçakçılık, bunların hepsi kara para kapsamına girir.
Arkasında ne var? Kaynağı ne?
Girer. O yüzden şimdi devlet tamam mı araştırıyor. Biz de sonucu bekliyoruz.
Araştırma daha da derinleşiyor.
Tabii.
Evet.
Bayağı.
Şampiyonlar Ligi masası gelsin ekrana. Polat ailesi soruşturmasında Şampiyonlar Ligi olarak tabir edilen fotoğrafta yer alan on üç şüphelinin Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından ifadelerinin alınması talep edildi. Başsavcılık MASAK raporunda tespiti yapılan mal varlıklarının edinilmesine ilişkin bilgi ve belgeleri ivedi şekilde Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesini istedi. Kısacası soruşturma daha da derinleşiyor. Peki bu süreçte onları neler bekliyor? Gazeteci Emrullah Erdinç'e kulak verelim.